Evet. Şey söyledi ki arkadaşım geçenlerde verdiğin para var ya elektriği ödeyeyim diye. Onu ödememişsin, sen onu itiraf ediyorsun ağlayarak. üç iki bir buyurun.
Şimdi madem sen bu açıklama yaptın. Ama sen geçenlerde bana elektrik faturası öde diye verdin, paramı ödemedim.
Ne yaptın?
Ödemedim, ben faturayı ödemedim. Fırsatı nasıl yaptım bilmiyorum. Ya sen benim canım ciğerimsin ya. Ben canımdan bir parçasın yani. Sen
Fatih çok sinirlen.
Ne yaptın?
çok sinir. Ağzını bırakarım ben seni büyürüm.
Ters değil mi?
Hayır. Ağla sen Fatih birden sinirlen.
Senin bana elektrik faturası öyle öyle diye verdin. Parayı ben harcadım.
Ne yaptın?
Harcadım ya.
Ne yaptın?
Anlamıyor çocuk ya. Öbürü gelsin mi? Anlamıyor.
Hayır. Anlar o.
Ha.
Fatih daha yüksek.
Biraz buraya çık. Çık buraya abi.
Fatih yüksek oynasana.
Ha, pardon o anlamda.
O parayı ben, elektrik faturası dediğim parayı ben...
Fatih sana öyle der demez sağ kolun hiç durmuyor. Yukarı aşağı inip kalkıyor. Evet. De- dediği anda söyle. Harcadım de. Dımdan başla.
O harcadım.
Ne yaptın?
Dım.
Ne yaptın?
Dım.
Ne yaptın?
Hep aynı yerdeyse anlamayacak çocuk tabii, sıkıntı olacak ya. Abi sen gel, sen sıkıldın orada ya. Allah aşkına gel gel.
Arkadaşım bir dur. Hayır.
Belki tuvalete gelmiştir.
Fatih. İkide bir sorma.
<laughs>
Evet üç iki bir. Kol sallanıyor Fatih.
O parayı...
Dım.
O parayı harcadım.
Ne yaptın?
Benim ev arkadaşım Musti ya. Bu nedir ya?
Tam o sırada kapı çalar.
O para...
Çal kapıyı Murat.
Erkek arkadaşım geldi.
Hayır. Kim lan bu? Şaşırın.
Allah Allah, kim acaba? Ev sahibi ise mahvolduk. Ona da kirayı ödemedim çünkü kira için verdiğim parayı da harcadım.
Fatih yükselsene.
Ne yaptın? Ne yaptın? Niye yapıyorsun?
Ulan hep aynı şey söyleme.
Aynı şeyi söylüyorum. Sinirleniyorum bak ama ne yaptın?
Bence hak etmiş bence. Ben iyi harcamışım yani. Çünkü o parayı hak etmiyor Mahmut.
Murat seslen. Elektrik idaresi bağır içeriden.
Elektrik idaresi.
Değil, yanlış.
Hayır. Adamın kendisi elektrik idaresi.
Kendisi. Bravo. Yengeyi acıyorum.
Arkadaşım kapı çalıyor, elektrik idaresi diyor, sen panikle. Evet panikle Murat, bağır. İçeride olduğunuzu biliyorum de Murat.
İçeride olduğunuzu biliyorum. Açın kapıyı.
Çok normal. Ev bu, içinde yaşayacağız. Saçma bir insan.
Paniklesenize.
Panik, çok panik oldum şu an. Bunlara da borcumuz var. Ne yapacağız?
Kesmeye geldim de Murat.
Kesmeye geldim. Açın çabuk kapıyı.
Mahmut'u kesin.
Ben yatıyorum, sen kapıya bak.
Arkadaşım. <laughs> Yapma şunu ne olursun.
Tamam.
Evet de ki sen yedin bu haltı, sen temizleyeceksin de Mahmut.
Muhittin, sen yedin bu altı, sen temizleyeceksin.
Çok haklısın. Ne desem, ne desem boş, çok haklısın.
Murat bağırsana.
Açın kapıyı çabuk.
E hadi temizle.
Lan gel buraya.
Prodüksiyon baksanıza mal gibi duruyorsunuz. Ne oldu bir çocuk?
E.
Kapıyı açın kapıyı.
Murat tekrar gel.
Baya.
Sizi görüyorum de. Bak buradasınız de. Siz de yokmuşsunuz gibi davranın Murat'a.
Evet.
Şey.
Yokmuşsunuz gibi davranın camdan sizi görünce.
Sizi görüyorum. Açın kapıyı.
Yok aday, yok aday, yok aday.
Ne yapıyorsun? Arkadaşım Murat söylesene görüyorum. Kalçanla oturuyorsun de.
Görüyorum. Camın önünde oturuyorsunuz. Açın kapıyı.
Bir dakika. Gir şunun içine, gir. Gir, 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 gir. Yat, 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 yat.
No.
Allah rahmet eylesin. Öyle Allah. Hocam hiç müsait değiliz şu an.
Arkadaşım.
Çok güzel, çok güzel.
Önce kapıyı aç sonra konuş adamla. Önce kapıyı aç. Aç kapıyı Murat'a. Ne yapıyorsun?
Pamuk. İnandırıcı olsun.
Yapma. Yapma lütfen. Aç şu kapıyı adamla konuş.
Ama o talkını...
Aç. Konuş ağlayarak.
Hoş geldiniz, merhabalar.
Kapıyı niye açmıyorsunuz saatlerdir?
Ceryan yapıyor hep. Ceryan da elektrik demek, hep bize yazıyor. Güzel Türkçem.
Murat içeri girsene. Heh.
Hoş geldiniz, buyurun.
Hoş bulduk. Devletin memurunu kapıda bekletiyorsunuz.
Ha ben onu bilemedim ya. Ben öyle altı yüz elli yedi sandım. Ee, çok özür diliyorum. Şimdi memur bey ne deseniz haklısınız. Biz elektrik faturasını ödeyemedik.
O arada Fatih. Evet doğru söylüyor diye Fatih.
Fatih değil, Fatih Mahmut, Mahmut. Çocuk o yüzden dinlemiyor.
Mahmut bir anda çık.
Muhittin.
Allah!
Yatak hep kurtlandı. Hiç yatmıyoruz aylardır.
Ne yapıyorsunuz ya?
Ya bizim olayımız başka.
Arkadaşım. Yapma. Evet Murat'ı ikna etmeye çalış. Şey e, Mahmut sendeki o arada. Benim de bir kız arkadaşım var. Beni bekliyor. Nişanlım. İş yerinde tanıştık. Nişanlandık. Eve getireceğim. Dizi izleyeceğiz. Sakın elektriği kestirme de git.
Ne güzel, her şey bana kalıyor.
Söyle Mahmut.
Abi benim kız arkadaşım gelecek.
Ona değil ona. Ona niye söylüyorsun?
Çok özür dilerim. Bir saniye.
Ben elektriği keseceğim.
Tabii tabii kesin.
Ben şimdi kız arkadaşımı almaya gidiyorum. Eve getireceğim. Film falan izleyeceğiz.
Tabii tabii tam zamanı. Şu an git kız arkadaşını al ya.
İşte elektriği kesmesinler ya.
Tabii tabii.
Evet git içeriye kız arkadaşınla geleceksin. Ben seni çağıracağım. Evet Murat sen ikna et Murat'ı arkadaşım. Bir şey yap mutlaka ikna et çocuğu.
Şimdi efendim ne deseniz haklısınız. Şimdi ben e, devlete karşı her zaman sorumluluğu yerine getirmek istiyorum. Ama şu ara öyle...
O zaman borcunuzu ödeyin.
İsim ne?
Murat.
Murat Bey, çok özür dilerim. Şimdi siz de insansınız netice itibariyle ya. Öyle sıkıntılı bir dönemden geçiyorum. Öyle sıkıntılı. Arabaların kaskoları falan bitirdi beni.
Bana kendini acındırma.
Kendimi değil, arabalardan bahsediyorum.
Arkadaşım olmaz. Bir Türk elektrik kesicisini nasıl ikna edebilirsin?
Elektrik kesicisi.
Evet. İki şekli var.
Devletin başı.
Ya nerelisin deyip oralı olacaksın ya da aynı takımı tutacaksın.
Evet. Nerelisiniz?
İkisinden biri. Evet gir oradan.
Aynı anda aynı takımı tutalım istiyorsanız.
Hayır.
Hayır, spor anlamında.
Allah seni kahretsin. Yapma şunu.
Ya gerçekten bu memleketten korkulur.
Evet söyle, nerelisin abi? Bak bir anda bir çıkış yap. Nerelisin abi?
İnanılır gibi değil. Yani şu an yaşadıklarım var. Hani bizim oranın insanı böyle işte. Siz neresiniz?
Sakarya.
Sakarya mı?
Evet.
Ya inanamıyorum, ben de Mersinliyim ya.
Oo, çok yakın.
Ya inanılır gibi değil ya.
Çok yakın.
Vay nereden nereye?
Evet.
Bir şey diyor, yedi yüz seksen kilometre mi ne?
Aynen öyle.
Şimdi ben istiyorum ki bize bu konuda yardımcı olun. Çünkü çok gergin ev arkadaşım, sıkıntılarım var.
Sıkıntıların var, onu da söyle.
Böyle birazcık bağırsaklarımda falan problem var.
Hayır hayır öyle değil.
Değil, öyle değil.
Mesela çocukluğumdan kalma problemlerim de vardı.
Çocukluğumdan kalma problemlerim var. Babamın böyle tip, tipler yapayım sana.
Tikler yap adama.
Bak mesela bu Egeli.
Hayır hayır. Tikler yap. Tik.
Ha tikler, özür dilerim, ben tip anladım. <laughs> ee, benim bazı sıkıntılarım var yani. Oradan buradan vuruyor, hep şey yapıyor. Yani çünkü hayata karşı...
Murat dokun şuna.
Hayata...
Senin her tarafın oynuyor ya.
Ah işte oradan tutsun diye bekledim yıllarca biri.
<laughs> Arkadaşım.
Nereye gidecek bu olay bilmiyorum.